Kayhan.
Melisa.
Nihayet. Geldiğimden beri bu anı bekliyordum.
Ben Veysel. Pardon, adınızı söyler misiniz?
Ee, İrem ben. Sizin adınız neydi?
Biraz önce söyledim, galiba duymadınız.
Ne olmuş şurada ya?
Trafik kazası gibi görünüyor komiserim. Kadın direksiyon başında sıkışmıştı.
Ee, bizi niye aradınız o zaman?
Bir ölü var.
E kadın çarpmış, takla atmış işte sonra da.
Üzerinden kimlik çıkmadı. Herhangi bir eşyası da yok. Gecenin bu saatinde yaya olamaz diye düşündük.
Canım arabadan fırlamış olacağı da aklınıza gelmedi mi?
Geldi komiserim, geldi de arabada adama ait hiçbir şey çıkmadı. Görgü tanığının da ifadesini alınca bir şey düşünemedik.
Kenan Gökdeniz, otuz beş yaşında, görgü tanığı.
Ben kimseye çarpmadım.
Tamam, kaza nasıl oldu anlatabilir misiniz?
D- d- deli gibi kullanıyordu arabayı. Bir elinde telefon, sonra sollamaya çalıştı. Ne olduysa ondan sonra oldu. Nereye yetişecekse artık. Aşırı derecede hızlıydı. Geç hadi geç.
Hemen yüz on iki acili aradım.
O zaman yani kadın adama çarpıp takla atmış olabilir.
Yolda kimseyi görmedim.
Emin misin?
Karanlıktı ama olsa görürdüm herhalde.
Yalnız mıydı?
Kim?
Kadın. Arabayı kullanırken yanında biri var mıydı? Yalnız mıydı?
Bilemiyorum. Çok karanlıktı. Sadece kadını görebildim.
Belki de yolun ortasındaydı. Kadın ona çarpmamak için uğraştı ama başaramadı.
Bence direkt üzerinden geçmiş başkomiserim. Adamın kırılmadık kemiği kalmamış.
Ne yaptın?
Ulan bir tane de normal adam çıksın karşımıza ya. Hakikaten kafamı keseceğim. Çok şey mi istiyorum ben ya?
Bilmem, Kubilay'a soralım istersen.
Beni karıştırmayın başkomiserim.
Sonra fena sarıyor değil mi?
Ben mi ya?
Başka kim olabilir ki?
Siz bana çok mu kızdınız ya?
Yok canım, nereden çıkardın ya?
E, laf sokuyorsunuz durmadan.
Sadece olayı çözmeye çalışıyorum. Alınganlık yapma.
Oğlum sen harbi harbi surat mı yapıyorsun lan bana? Ha? Şşş. Cevap versene oğlum, seninle konuşuyorum. Alo. Şşş. Kubi.
Ya komiserim ne yaptınız ya?
Oğlum asıl sen ne yapıyorsun ulan? Zibidi. He? Uyuzlukta tavan yaptın, haberin var mı?
Hiç uğraşma, bugün sana bulaşmayacağım ben.
Oğlum siz beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz ya?
Hayır komiserim, işimi yapmaya çalışıyorum. Hem bakın ne buldum.
Kan mı o?
Evet ama kadının kanı olamayacağı kesin.
Ne zaman kendine gelir?
Şuuru açık ama yine de mantıklı cevaplar verebileceğini sanmam. Ağır bir şok geçiriyor. Fazla zorlamayalım isterseniz.
Tamam, merak etmeyin. İrem Hanım. İrem Hanım, beni duyuyor musunuz?
Neredeyim ben?
Hastanedesiniz. Arabanıza bir kaza yaptınız. Hatırlıyor musunuz?
Ben direksiyon hakimiyetimi kaybettim.
Tamam, tamam, sakin olun, sakin olun. Sakin. Biraz fazla hızlı kullanıyor musunuz galiba?
Birinden mi kaçıyordunuz? Sanırım alkollüydünüz.
Ben biraz şarap içmiştim.
Bu adamı tanıyor musunuz? Arabada yanınızda değil miydi? O zaman ona çarptınız.
Hayır. Hayır.
Tamam tamam sakin ol. Hemşire hanım! Hemşire hanım çabuk!
Başkomiserim. İrem'in cep telefonu kayıtlarını inceledim. Kaza anında en son aradığı numara Bade Bekçi isminde birine kayıtlı. Bilgileri orada yazıyor.
Tamam efendim, sağ ol.
Bade Bekçi, otuz yaşında, İrem Kaygısız'ın arkadaşı.
En yakın arkadaşım da o benim.
Merak etmeyin, İrem Hanım iyileşecek.
Durumu iyi değil dediler.
Şu anda uyutuluyor, çok fazla ağrısı varmış. Ama sizin söyleyecekleriniz çok önemli.
Ben ne söyleyebilirim ki? Hiçbir şey bilmiyorum.
Kaza sırasında sizinle konuştuğunu tespit ettik.
Yani doğru düzgün konuşamadık bile. Ne söylediğini bile anlayamadım. Saatin kaç olduğunun farkında mısın kızım?
Bade.
Ne oluyor? İyi misin?
Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? İrem? İrem! Canım arkadaşım.
Bu adamı tanıyor musunuz?
Hayır, çarptığını söylediğiniz adam bu mu?
Arabasında da olabilir, belki de bagajında.
Bagajda mı?
İrem Hanım'ın arabasının bagajında kan izleri bulduk.
Ne demek istiyorsunuz anlayamadım.
İrem Hanım onu öldürmüş olabilir.
Bu mümkün değil, olamaz.
Emin misiniz?
Hayır, mümkün olamaz. Çünkü o gece bir speed dating gecesi vardı. Oraya katılmış olması gerekiyordu. Ve bunu herkesin içinde yapmış olamaz. İsterseniz bardakilere sorabilirsiniz.
Hangi bar bu?
Dolly Bar.